Merhaba, hoş geldin. İki durak arası çay molası. Acıyla beslenen insandan bahsettim sana durakta. Evet, şimdi sana kendi gözlemimden söz edeyim. Ben birçok video paylaştım bu zamana kadar. Ve bu videoları izleyen belli bir kesim var tabii ki yakın çevremde. Yani izlediklerini bildiğim. Hepsini izlemeseler bile mutlaka izledikleri videolar var. Genellikle insanlar sessiz tanıklık etmeyi tercih ediyor. Yani pek yorum yapmıyorlar bu konularda. Yani hani ya şu videoda şundan bahsetmişsin ama hani güzel bir örnek olmuş gibi böyle yorumlar pek gelmiyor. Demek ki bir tarafımız hep bekliyor ya, hani bir şey yapıyorum ama acaba doğru mu yapıyorum diyen tarafımız var ya, bir beklenti içerisine giriyor ister istemez. Şimdi bir gün o sessiz tanıklarım sesli hale geldi. Neden mi? Çünkü bir acı vardı. Bir gün bir video paylaştım. Acıyacak, üzülecek bir şey vardı o videoda. Ve o videoyu sabah paylaştım, dedim ki o hiç yorum yapmayan insanlar bugün yanıma gelip yorum yapacaklar dedim. Çünkü burada bir acı var, üzülecek bir şey var. Bir mağduriyet var. Ve gerçekten de öyle oldu. Yani hiç yorum yapmayan o sessiz tanıklar dillendi ve yorum yaptılar yanıma gelip sözel olarak. İşte ben falcı değilim ama insanları okuyabiliyorum biraz. Yani biraz öngörebiliyorum. Çünkü ilkel mekanizmalar çalışıyor aslında. Beyin çok gelişmiş bir mekanizma değil. Çok ilkel, öngörülebilir mekanizmaları var beynin. Evet, maalesef öyle. Yani bazı şeyleri fark edersen, görürsen öngörebiliyorsun da bazı unsurları önceden. Evet, acıyla beslenen tarafını gör lütfen. Yani ay ben buna çok acıyorum ya, çok üzülüyorum buna ya. Böyle bir tarafın var ya, işte onu gör lütfen. Onu göremezsen sana yapışır. Kişiliğin olur. Fark edip görebildiğin şeyleri ayrıştırabilirsin kendinden. Evet. Etrafında ben buna çok acıyorum ya, çok üzülüyorum deyip devamlı hayatını böyle sürdüren insanlar var ya, işte egosu yapışıp gezenler, farkında olmayanlar, o kusurlu tarafını göremeyenler o şekilde yaşıyor hayatı. İşte her şey görmekle, fark etmekle başlar. Acıyla beslenen tarafını çok görme kendine. Dediğim gibi beynini çok büyütme. Beynin ilkel mekanizmalara sahip bir organ olduğunu anlamaya başladıktan sonra bir şeyleri değiştirebileceksin. Emin ol, daha iyi anlayacaksın kendini. Kurtarıcı sensin. Beynin nasıl işlediğini anlatmaya çalışıyorum sana yolculuğumuzun başlangıcından beri. Bütün amacım o. Zihnini tanımak, kendini tanımak. Kendini çıkartmak için Öğrenmen gereken bazı şeyler var. İşte onları anlatıyorum sana. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.